Arkadaşlar hepinize merhaba. Bitcoin Salih YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber, hatta bu sabah yine BNB analizimiz olacak. Saatlikte bakacağız. 4 saatlikte, günlükte. Yani bakacağız işte. Bakmaktan kasıt karşımıza neler gelecek, neler. Şimdi BNB'de şöyle konuşmak gerekirse 360 dolar seviyesinden gelen bir yükselen trendimiz vardı. Yükselen trend geri çekilmelerde çok çok güzel destekler olmuştu hatta şurada. Ki ama en sonki bir düşüşte artık destek olarak kalmadı. Orayı yükselen trendi kırıp direkt alt noktasından MA20 seviyesine kadar düştü. MA20'nin altına bir iğneler atıldı. Tekrar destek bulundu ve saatlikte tekrar yolumuza devam ettik. Daha sonra tekrar yükselen trend çizgimiz kırıldı ve üzerinde saatlik mum kapanışı yaptık ama yine pozitife dönemedik. Ve dün gece olan Bitcoin'in çöküşünden sonra bütün altcoin'ler, kripto paraların hepsi düşmeye başladı. Tabii düşmeye başladıktan sonra artık nereye kadar düşebilir onu bir konuşalım. Saatlik bazda, 4 saatlikte de neler gelebilir başımıza onu da konuşalım. Şimdi dün ilk olarak hatta dünkü zirvesinde şöyle bahsedeyim size. Dünkü zirvemizi de bir konuşalım. Dünkü zirvemiz 408 dolardı. Ben şuralardan filan BNB'leri sattım. Alan Çinli hayırlı olsun. Şimdi dün saatlikte MA20'yi kırdı. MA20'nin altına saatlik kapanışımızı da yaptık. Yaptıktan sonra MA50 seviyesinde bir destek bulduk. Tabii MA20 seviyesinden şu anda pozitif haberler gelmiyor. Şu anda piyasayı shortluyorlar balinalar ve piyasa yapıcılar. Aşağıya doğru düşüşümüz devam ediyor açıkçası. Ve MA50 seviyesi kırılırsa, yine mesaj geldi. MA50 seviyesi kırılırsa onun bir altı MA100. Ki MA100'e gelene kadar durur mu? Yani buralarda da küçük destekler olabilir ama EMA 100'e kadar bir gerileme ben bekliyorum açıkçası BNB'de. Yani buraya gelirse alım yapar mıyım? Zannetmiyorum. Ama yani şu anda stokastik RSI yani kesişim verdiğini görebiliyoruz. Şu anda saatlik dipte olduğunu görebiliyoruz ama 4 saat diye bakacak olursak, hatta bakmadan önce şu Fibo seviyelerine bakalım. Tam geri çekilme nerede olabilir? Ya böyle olacağı belliydi. Her zaman önümüzden ısıtıp sunulan yemek bu, şu, bu yani. 1 milyar dolar Tether'i basarlar burada. Ondan sonra yükseliş devam eder. En sonunda dump'ı geliyor yani. Bir daha 1 milyar dolar Tether haberi gelse yine hiç düşünmeden hani pozisyon açarım da yüksek kaldıraç değil. Kollarım yani piyasanın hareketlerine göre devam ederim. Ben saatlikte buradan bir bounce geleceğini düşünüyorum. Hani tekrar bir yükseliş geleceğini düşünüyorum. 0.618 seviyelerinde, buradaki altın oran seviyelerinde yükseliş geleceğini ben düşünüyorum açıkçası. Diğer EMA'mıza da bakalım. EMA'mızda EMA desteklerimiz teker teker kırılıyor şu anda ve altlarında mum kapanış, saatlik mum kapanışları hala devam ediyor. Hani eğer pozitife dönmek için EMA 20 üzerinde, hatta diğer ribbon'da baktığımız zaman EMA 20 üzerinde bir saatlik mum kapanışı görmeden pozitife dönmemiz zor. Bir de 4 saatliğe bakalım hemen. Şunları. Şimdi 4 saatlikte TD sinyallerimize baktığımız zaman hem kırmızı 2 yakmış ve stokastik karesi aşağıya doğru bayır aşağı gidiyor, öyle söyleyeyim size yani kaba tabirle. Ve hani MA20 seviyesinde bir iğnemiz var. Tekrar kırılmaya çalışılıyor. Tekrar aşağıya doğru inmeye çalış. Hatta gözümüzün önünde görüyorsunuz yani. Ve buradan hani bir formasyon bakıyorum da hani buradan bir fincan kul formasyonu olsa buraya gelip buralarda oyalanıp sonra tekrar onu devam etse ama burada bir M de olabilir. W olma, M de olabilir. Yani formasyonlar biraz göreceli yani. Ama günlük bazda düzeltmesini yapması gerçekten sağlıklı olacak bir BNB'de. Çünkü yani şuradaki RSI'ye bakmanızı istiyorum burada. Bir daha Diğer bir önceki boğa koşusunda gerçekten tepedeydi. Ve burada hani TD sinyallerine baktığımız zaman hiç düzeltme yapmadan gitmiş. Hatta 2 gün, özür dilerim, 3 gün düzeltme yapmış. 3 gün düzeltme total 3 gün düzeltme yapmış. Ve yani 3 günlük yükselişten sonra, özür dilerim, 3 günlük düşüşten, yani 3 günlük düzeltmeden sonra yine yükselmeye devam etmiş. Ama kısım kısım yani. Yani 2 gün düşüşü devam etmiş. Daha sonra tekrar yükselmeye devam etmiş. Hatta Bitcoin'e bağlı yükselme yani. Yani günlük bazda da hala düşüş sinyalimiz devam ediyor. Eğer düşüş devam ederse EMA 20'yi bir test etmesini beklerim ben. O da 343 dolar seviyesinde. En kötü ihtimal zaten buradaki direnç seviyesini kıramadı. Bakın tam 400 dolar seviyesinde bir direnç var. Üzerine iğneler atıldı ve kırılamadı. Eğer olası bir geri çekilme de 357 dolar seviyesi. Çok kötü bir geri çekilme de 334 seviyesi benim için alım fırsatıdır. Hatta emir bile koyarım yani. Ama yani Bitcoin'in çöküşü olabilir bu düşüş için. Yani 0.618 altın oranından hani günlük bazda dönmesi gerçekten güzel olur. Ama zor yani şu anda. Yani buradaki Fibo seviyesine kadar bir geri çekilme, 0.382 seviyesine kadar bir geri çekim olmasını ben beklerim açıkçası. BNB'de. Haftalığa bir de bakalım. Haftalıkta TD sinyalimize bakalım. TD yeşil 4 pozitif geliyor. MA bunun üstünde. Hatta günlüğüne bakmayı unuttum. Özür diliyorum. Yani burada kesişimlerin geldiğini görebiliyoruz ama hani yani total hani şu andaki kripto para piyasasını şöyle yorumlamak gerekirse ben kendi açımdan, ya hani dünyada bir FOMO yok şu anda. Hani şu anda buradaki hareketler balina hareketleri. Yani piyasa yapıcı senin 10 doların 20 doların peşinde yani. Adamlar bunlarla zengin oluyor. Ve yani şu anda gel gel yapıyorlar. Hani burada korkup alanlar, hani burada korkup satanlar, satanların malını ben aldım şahsen yani. Buralardan bir an bir topladım. Bir an güzel karlar bıraktı. Teşekkür ederiz ama eğer buradan yükseliş gelirse kazandığımızla yetinmeye devam edeceğiz. BNB'nin BTC paritesine bakalım. BNB'nin BTC paritesine günlük bazda bakmak istiyorum.
Günlük bazda MA200 seviyesini kırmaya çalışırken kıramadı maalesef. Üzgünüz. İkili dipimiz var. İkili dibi tekrar geri dönmemiz umuyoruz ve düşen trendi kırdı. Hatta üzerinde günlük mum kapanışında yaptı. Buradaki destek seviyelerinde biraz daha oyalanıp tekrar eski zirvesine BNB'nin gelmesini ben istiyorum. Son olarak da BNB dominansına da bakalım. BNB dominansı günlükte hala yükselişte. Yani BNB şu anda piyasada para girdiği için şu anda hala yükselişe devam ediyor. Total 2 verisi de güzel gidiyor ama dünkü çöküşten sonra bayağı kişi patlattılar yani. Longçuların bir kısmını haşladılar. Böyle söyleyeyim size. Hani şu anda hani piyasada hani düşüş devam edebilir. Bitcoin'e nazaran. Hatta Bitcoin'e de bakalım hemen. Saat tabloda bakalım Bitcoin'e. Ya Bitcoin hala dibin dibinde. Hani saatlikte böyle yükselişine gel gel yok. Tekrar aşağı vurdurabilirler ama hani 4 saatlikte dipte ama günlük gerçekten çok sıkıntılı bir durumda. Yani günlük yani stokastik arası kafasını aşağı eğmiş ve göreceli güç endeksi de %70 seviyelerinde tutunamadı ve oradan aşağı kendisini bırakmaya çalışıyor mu artık hazırlanıyor diyebilirim. Evet dostlar, yani BNB hakkında fazla konuşacak bir şeyimiz yok. Ben yani 280 dolarlardan beri topladım. Terste kaldığım zaman yine aldım. Güzel karlar bıraktı. BNB'de günlük bazda şu anda shortçular daha baskın. Onu söyleyeyim. 12 saatliğe bakacak olursak da yine shortçular daha baskın. Son olarak da 4 saatliğe bakacak olursak yani saatliğe de bakalım. Saatlikte de özellikle Bybit borsası şu anda BNB shortluyor. Evet dostlar, söyleyecekler bu kadar. Bitcoin Twitter hesabımı takip etmeyi unutmayın. YouTube kanalıma mutlaka mutlaka abone olun. Videoları beğenmeyi unutmayın. Yüksek kaldıraçtan mutlaka mutlaka uzak durun. Stopsuz işlem açmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.